Zombie Apocalypse.
Watch out!
O tarafta.
Çatılara dağılıyoruz. Orta çatıya geçiyorum ben.
O çatıya geçiyorsan ben de şu önümüzdeki çatıyı almam lazım.
Marked a location.
Tabii ona yetişirsem. Yetiştim ama adamlar altımda. Ben bunda hiç silah bulamadım.
I need a weapon.
Bize de lazım silah. Adamlar alt kısımda işte. Düşünsene Deze.
Ben hala baktayım.
Benim yanımdalar adamlar bu binada ama silah milah hiçbir şeyim yok. Arkamdan biri geliyor. Fazla silahı olan varsa. Silah olmayan.
Vallahi ben seslen.
Zaza'ya destek, Zaza'ya destek.
Biri aşağıdan sıkıyor.
Yardım!
Sino altımızdalar. Gel.
Biri buradan sıkıyor. Geliyor.
Sinan gel bu binaya gel. Şu binaya gelin, şu binaya gelin. İçeri girin. Girmişsiniz be.
Biri çatıda ben sıkıyorum.
Lütfen 5
Bunlar tamam. Reis nerede düşmüşsün reis? Of be.
Biri abi burada adam var.
Watch out!
Reise destek. Reise destek
Marked a location.
Açıkta geliyor ha.
ya.
Açıkta geliyor.
Reis Allah aşkına bot mu kovaladın?
Açıkta geliyor biri.
Gel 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 gel.
Bir de silahım yok dedim, silah alıp. Eyüp'e gidin. Eyüp'ün orada iki kişi var. Eyüp abi sen arkada da.
Biliyorum biliyorum onu da görmüşüm.
Eyüp'ün arabana.
Şu miniyi alayım ona göstereceğim de mermi yokmuş be.
Daha ne yardımı, gel ya. Adam burada.
Yere yat dayı.
Biliyorum yere yattı, biliyorum.
Bot var bir tanesi.
Az siktir la.
Peki tünel açalım.
I'll drive. I'm out. Need ammo.
30 tane tek var bende ya. O adam ne ara öyle süründü. Sinan 7.62 istiyor değil mi?
Ne?
30 tane tek var bende.
762 yok ya.
C'lerin oradan sıktılar ha.
He he, orada da artistlik yapıyorlar.
Yardım!
Gel. Gel gel C'lere gidiyorum gel. Gel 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 C'lere gidiyorum gel. Bunlar burada bombalarla birbirlerine atıyorlar be. Ah oradan geliyor. Şş, önümüzde önümüzde. Sino. Kanki burada da biri var. Bunu aldın mı? Kayaların arkasında. İçeride var biri. Bekle.
Watch out.
Bekle biraz mermi alacağım Sino bekle. İş mi? Tamam hallederim botu.
Yardım!
Tamam tamam sakin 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 tutuyorum.
Ben tutarım. Sinan'ı bırak, Sinan'ı bırak, Sinan'ı bırak.
Tuttum abi tuttum.
Sinan'ı bırak, ben tutarım.
Etrafı koru yeter. Şş, ses var ses var.
Yanlarından ayrı yaşıyor.
Ulan birleşim yeni geliyor lan. Nerede ne zaman kimi vurmuşum bilmiyorum be abim.
O arkada birini vurdun ya. Orada birini vurdun ya.
Ama şey atalım Yaşar abi. Alan geliyor, az kaldı. M4 mü getirmişti? Hakemeymiş. Let's go yapalım. Çabuk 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 çabuk. Bizim o
Okay.
serbest devam et Yaşar abim. Sıkıntı yok. Bas abi. Örnek burada. Oha. Kelleden yedirdim be. Bu iki numaranın sesini tamamen kısayım mı? 10 yapayım, ne yapayım? Önümüzde adam, dur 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 dur.
Okay.
Yapma. Can basmam lazım. Bir saniye. 3, 2, 1.
Tamam bas.
Hadi yetiş yetiş.
Öyle gitme. Öyle bir kaldır.
Gidebiliriz. Emrin olur abim.
Öyle beni kaldır.
Yeter ki sen iste benim abim.
Demiyor. Ricam olur abi.
Abime ne vereyim? İstedim vermediler. Yapma be. Ya insan bir yanında M4 taşır be kardeşim. M4 taşır, M4. Bu bayılıp ölenler buralarda M4 getirmemiş mi? Ya sıkar ne be kardeşim.
Hadi size iyi binler. İyi geceler.
Eyvallah. Teşekkür ederiz bre, kendine iyi bak. Arkamızdan geliyordu kesin. Sen Yaşar abi nasıl alırsın be Alim Yılmaz? Sen Yaşar abi nasıl alırsın?
Halim Yılmaz. Benim önceden de kaç kişi öldürdü abi.
Hah, dediğimi getirmiş be. Çok teşekkür ediyorum kardeşim.
Ev fişeği atayım burada.
At abi. Çabuk alan gelmeden. Ne oldu lan? Bana düşemez ki, bana düşemez ki. Aynen aynen biliyorum.
Marked a vehicle.
Ben alanı bekliyorum öyle.
Marked a vehicle.
Bana düşer mi düşmez mi? Düşemez ki. Düşemez ki. Düşemez ki. Düşemez ki. Of. Düşemez ki. Düşebilir de. Düşmeyebilir de. Tepedeler.
Marked an airdrop.
Alandan bize oynuyor. Var mı bir şey Yaşar abi? AVM'yi kim aldı?
Yok abi. Tabii ki ben.
Tamam.
Vereyim mi?
Adamın arabası burada abi, aldım bir kere. Sonra hallederiz.
Watch out!
Arabası orada.
Get in the car.
Siz arabayla yaklaşın. Ha, gördüm adamı. Biri yılan.
Bir aşırı aç.
Güzel oynuyorlar. Yerdeki birisine yedirdim. Şurada buzun arkasındalar.
Watch out!
Bayıldı biri. Bayıldı biri onlardan. Araç. Araç bas.
Get in the car.
Uyandırıyor hepsi. Bindim. Bas. Hepsi orada, hepsi orada. Arkala, tepenin arkasına çık. Soldan aynen öyle. Tepe yap, tepe yap, tepe yap. Şimdi tepe yap, şimdi tepe yap, tepe yap. Dur, dur. Hepsi önümüzde olacak.
Watch out!
Sakin olun. Yaşar abi, Yaşar abi, Yaşar abi geliyorum Yaşar abi.
Eve düştüm, eve düştüm, eve düştüm, düştüm, düştüm.
Düşme yemin ederim var ya Yaşar abi yetişemedim.
Yardım!
Abi vallahi geldim sana. İlk sana geldim. Baktım Sino senin canın az, direkt sana koştum.
Abi nasıl gidiyordu can ya?
Onlar sana sonrasından da sıktılar mı abi?
Yok.
Neyse şu emaneti alabilir miyim abi?
Benim sıkıntı. Tabii mecbur abi, yapacak bir şey yok ya.
Sen bunun kaç tane mermisini orada bıraktın abi?
Hepsini aldım abi.
Hepsini almışsın. Güzel. Güzel. Çok gittin. Tokilerde gel. Bak şuradalar. Buz yapmışlar.
Çatıda bak, çatıda, çatıda, önündeki çatıda.
Abi. Buz yapmışlar buz. Komple buz yapmışlar çatıyı. Biliyorum biliyorum.
Tam orada. Eyo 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 hocam bu. Sen de buz yapsana.
Ben... Hadi canım. Sino. Buz yap. Buz yap. Buz yapabilirsin. Buz yapabilirsin. Ben adama AVM yedirdim de boş. 4 kişi oradaymış. Güzel. Bakalım bunlar ne yapacak. Benim kask gitti. At kafası ortaya çıktı. Bekle. Hepsi oradan bakıyor ne güzel. Hepsi kafayı eğmiş. Bak.
Get in the car.
Ya düşmüyorlar abi.
Önce adamını kaldır.
Sana yemin ediyorum.
Önce adamını kaldır.
Kaç tane yedirdim biliyor musun abi AVM? Her birine tek tek. Her birine tek tek. Ya bende yelek yok, kask yok.
Kenarda da yelek kalmış, kask kalmamış.
Get in the car.
Dur binelim gidelim. Arabanın önünü buz yapmışsın. Tarayacaklar ha, biliyor musun?
Şey yap, birkaç tane daha buz yap.
Soldan soldan. Soldan soldan. Neyse sağ. Arabanın canı az. Devam et, devam et. Sol yap, sol yap. Sol, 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 sol. Tam sol, tam sol. Aynen. Değme bir yere, değme bir yere. Süpersin, değme kayaya. Sol, tam sağ. Biraz daha sağ, biraz daha sağ. Açık alan. Drop da orada. Çünkü onlar burayı çok güzel görüyor. Da var.
Araba da var orada.
Ya alan beni alır. Ya ben o drop'tan bir şeyler alırım.
Yalnız 14 tane.
Head toward this point.
14 saniye.
Araç var var. Araç var.
Var mı bakalım?
14 saniye. Kask bir şey alırsam kurtulurum.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Şansıma araçta benzin yoksa bittim. Araçta benzin yok.
Koş.
Tabana kuvvet, tabana kuvvet Eyüp, tabana kuvvet.
Koş. Koş, koş, koş. Tabana kuvvet.
Hadi be. Hadi be
Tabana kuvvet.
Head toward this point.
lütfen.
Hadi.
Yaparsın sen bunu dostum.
Hadi. Hadi Eyüp. Hadi. 126, 125, 124. Abi bırak onu bunu. Motoru şunu bunu. Eyo koş. Eyo bırakma. Eyo bırakma. Eyo bırakma. Eyo bırakma.
Süper.
Heh. Biri seni düşürmezse iyidir. Girmedin daha alana girmedin. Şimdi girdin. O motorlu cam bas bir. Gene alanı oraya verdi.
Alanı onlara vermesi sıkıntı değil ya.
Tino'ya doğru koş bence.
Abi
Tino'ya doğru koş.
aynen öyle ama biraz can basayım. Bunlar tam çatıyı kendine almışlar.
Aynen biraz cam bas.
Bak bunları soldan darlayanlara karışmayacağım.
Alan da gidiyor gidiyor onlara veriyor diyor.
O motorla gittiler ya. Onlara karışmayacağım. Bak o motorla darlayanlara karışmayacağım. Onlar indirsinler. Onlar bizim için bir avantajdır. Sino buz yapa yapa gitsene. Siz ne be kanka? Soldakiler siz benim hayat garantimsiniz.
Sino alana girdi.
Ben soldakilere hiç karışmayacağım biliyor musun abi? Hadi alan hadi. Geç kaldın kanka.
Evet.
Sinan ya buz basamadım abi be. Buz basamadım Sino. Ama sıkıntı yok, korumadayım. Gel buz bas. Uzaktan ya. Sinan buz bas. Önüme buz at. Gelme buz at. Buz at. Buz at. Buz at ben buza geçeyim. Buz at ben buza geçeyim. Buz at. Yapma, çok yakın attın be. Ben oradan oraya nasıl yetişeyim? Alan onlarda da değil biliyor musun? Şu önümüzdeki binayı alırsak çok güzel olur. 47 saniye. Güzel. Sino sen öne buz diz. Öne buz diz. Öne buz diz. Çatıdan çatıya koşuyor. Bayağı yedi benden. Şu hemen önümüzdeki binanın üstünde bak.
Evet sağında. Evet sağında. Üf.
4'e 2 kalmışız.
Alanı gene onlara verdi. Bir an önce gitmeye bak. 52 saniye.
Araç var mı bakalım.
Güzel yedirdim buna be. Adamların yeri güzeldi, yeri yeri. Vallahi.
Zombie Apocalypse.